Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizimizin artık son bölüm çekimleri de tamamlandı ve sezon finaline çıktı. Gelecek sezon ise bomba gibi geri dönecek ve sizler için son kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Eğer diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.